Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yanlış yılbaşı ağacını seçersen ölürsün oynayacağız. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4 tane yılbaşı ağacımız var. Hepsi birbirinden korkunç ve çok gizemli yılbaşı ağaçları arkadaşlar. Bakalım hangisini seçersek hangisini öleceğiz. Ve bugün yanımda Fakir Bebek var. Hoş geldin Fakir Bebek.
Evet. Hoş buldum.
Nasılsın bakalım, iyi misin?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Bakalım bugün sence hangi yılbaşı ağacını seçmeliyiz Fakir Bebek?
Bence bugün şu üçüncü beyaz olanı seçmeliyiz.
İlk onu mu seçelim diyorsun? Tamamdır o zaman. Bu arada arkadaşlar sizler de yorumları yazın bakalım.
Hı hı.
Sizce ilk önce hangi yılbaşı ağacını seçelim? Birinci yılbaşı ağacı mı? 2 mi? 3 mü? 4 mü? Yorumları yazın arkadaşlar bakalım. 1 mi? 2 mi? 3 mü? 4 mü? Biz yorumlarınıza kalp atacağız ve yorumlarınızı kalp atıp kanalımıza abone olacağız. Bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden önce de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu benim kanalımıza abone olan herkesin şimdi ismini okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız şimdi videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun ve sonra bir yanda çıkan zil tuşuna tıklayıp bildirimleri açın. Eğer bu üçünü yaparsanız biz de şimdi isminizi okuyacağız arkadaşlar. O yüzden videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Hadi bakalım 5 saniyeniz var. 5 saniye içinde dediklerimizi yapın arkadaşlar. Hadi bakalım dediklerimi yapın ve ben de isminizi okuyayım. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
4, 3, 2, 1.
Süre doldu arkadaşlar. O zaman isminizi şöyle okumaya başlıyorum. Faruk videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. İrem videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Murat videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Nil videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Özkan videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Oğuz videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Son olarak da arkadaşlar Esra videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş. Sizlere çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Evet, yorumları da herkes 2 yazmış. Hadi gel bakalım Fakir Bebek. İlk önce ikinci yılbaşı ağacına giriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bakalım acaba ikinci yılbaşı ağacından ne çıkacak?
Tamam.
Ben birazcık korkuyorum. Sen korkuyor musun?
Ben korkmuyorum desem yalan olur.
<laughs> Hadi gel bakalım, ne kadar korksak da arkadaşlar bu yılbaşını ağacını seçiyoruz. 2 numaralı yılbaşı ağacını seçtik ve arkadaşlar şöyle bakalım, bastık, yılbaşı ağacı açıldı ve içinden bir tane hediye kutusu, hediye sandığı çıktı. Şöyle bakalım. Oo, içinden arkadaşlar garip şeyler çıktı. Baksanıza, bir tane Among Us bıçağı çıktı. Among Us Imposter bıçağı çıktı. Bir tane lazer silahı çıktı arkadaşlar. Bir tane de jetpack çıktı. Lan zümrütleri ne yaptın? Arkadaşlar zümrütleri de aldı vallahi Fakir Bebek. Bakalım ne hangi yaratık çıkacak, şöyle bakalım. Aa, Chucky bebek çıktı.
Sizi öldüreceğim. Gelin buraya.
Aa, arkadaşlar fakir bebek mi? Çabuk çabuk fakir bebek kaç.
Kaç.
Arkadaşlar Chucky bebek bizi kovalıyor.
Kaç kaç kaç.
Şöyle öldüreceğiz şimdi Chucky bebeği. Şöyle pat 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 pat.
Gel buraya. Öldüreceğim şimdi sizi. <laughs> Benden kaçamazsınız.
Hayır olamaz. Fakir Bey kurtar beni.
Çabuk.
Vuruyorum.
Gel buraya.
Çabuk kurtar beni çabuk. Allah arkadaşlar hadi bakalım şöyle. Kapışalım bakalım. Among Us bıçağıyla şöyle vuralım bakalım Chucky bebek. Pat pat pat. İşini bitireceğim hadi bakalım Chucky bebek şöyle. Arkadaşlar şöyle pat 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 vuralım bakalım. Şöyle jetpack'i takalım. Hop. Oha. Jetpack'le uçabiliyoruz.
Nereye gittin? Gel buraya.
Lan bana vuruyorsun Chucky bebek. Fakir bebek benim o benim. Bana vurma. Allah arkadaşlar fakir bebek yanlışlıkla bana vuruyor.
Görmüyorum, gözüm kapalı.
Şöyle. Lan bir dakika. Nerede bu? Aha tam da orada. Şunu vur şunu bak burada burada. Ben şöyle gizlendim arkadaşlar şöyle.
Gözüm kapalı, gözüm kapalı.
Zırhımızı giyelim. Hop zırhlarımızı giydik. Oo efsane zırh arkadaşlar bu. Şöyle pat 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 pat.
Sen burada mıydın? Gel buraya. İşini bitireceğim şimdi senin.
Allah arkadaşlar bizi kovalıyor ya Chucky bebek. Hadi fakir bebek şuna vursan nereye ateş ediyorsun? Orası ağaç evladım.
Evet.
Of ya arkadaşlar fakir bebek ağaca ateş ediyor yanlışlıkla.
Korkudan gözlerimi kapattım. Korkudan gözlerimi kapattım. Öldü mü? Öldü mü?
Hayır ölmedi ölmedi ölmedi, gel şuraya.
Açayım mı?
Gel buraya.
Açmıyorum o zaman.
Allah arkadaşlar neyse artık öldürme vakti geldi. Pat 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 pat, hadi öl bakalım seni pislik, işte bu. Bu bayağı bir zorluydu.
Öldü mü?
Öldü öldü yeter artık, öldü öldü.
Açayım mı gözlerimi?
Gözlerini aç. Ha, evet aç artık.
Açayım mı gözlerimi?
Bak etrafa ne yaptın görüyor musun?
Ha, ölmüş. Vurdu mu? Vurdu mu?
Hayır evet öldü. Hayır ama sen vuramadın. Ya bak fakir bebek gözlerini kapatma tamam mı?
Oo, korktum.
Şu gözlerini kapatma. Yanlışlıkla bana bile ateş ettin baksana.
Korktum.
Bak.
Korktum, bana ne ya?
Bak elime ok girdi.
Bana ne, korktum.
<laughs> Görüyor musun? Neyse o zaman arkadaşlar. Şöyle bakalım, bir ufak bir talihsizlik yaşandı. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar 1000 numaralı yılbaşı ağacını şöyle açıyoruz.
Özür dilerim.
Bakalım bundan ne çıkacak.
Tamam.
Şöyle açtık. Açıldı görmüş olduğunuz gibi. Hop bir tane sandık. Oo sandıktan bir sürü elmas. Ondan sonra zırhlar çıktı.
Ya o zırhlar benim, o zırhlar benim.
Ve arkadaşlar silahlar çıktı. Tamam o zaman al bakalım. Bu zırhlar senin olsun tamam, bunları sen al. Yeni çıkan şu zırhları bir gelin bakalım deneyelim arkadaşlar. Oo bu bayağı iyiymiş. Baksanıza hız kattı bana.
Niye ikidir ben giydim?
Görüyor musun? Hız kattı bana. Fakir bebek bak hızlıca koşabiliyorum. Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. İşlerinden şöyle enteresan silahlar çıktı şöyle.
Onu ben istiyorum.
Şöyle bakalım bir. Oo bir tane top atar silah. Aa lan bunun bir tane mermisi varmış. Neyse şuna bakalım bir. O lazer silahı. Bir de ateş etme silahı var arkadaşlar şöyle. Yakma silahı. O zaman şöyle çıkan yaratığı şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Hop koyduk bakalım. Aa Pennywise.
Ben Pennywise. Korkunç palyaço Pennywise. Balon ister misiniz bakalım çocuklar? <laughs>
Aa, öldüreceğim arkadaşlar Pennywise'ı.
Gel buraya. Seni öldüreceğim şimdi. Fakir bebeği de öldüreceğim.
Lan fakir bebek neredesin?
Hayır, beni yakalayamazsın.
Aa beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Kaçtım.
Şöyle yakalım bakalım arkadaşlar korkunç palyaço Pennywise'ı.
Hayır yanıyorum, olamaz. Yanıyorum. Nereye gidiyorsun? Gel buraya, uçma. Seni geberteceğim. Gel buraya dedim sana. Gel buraya.
Allah arkadaşlar Pennywise benim peşimde bırakma beni. Ama Among Us bıçağıyla şöyle vuralım azıcık bakalım. Pat pat. Şöyle azıcık da ok yağmuru yapalım şöyle. Ok yağmuru. Ok yağmuru Pennywise'a. Pat pat. Arkadaşlar fakir bebek ortalıkta yok. Lan fakir bebek neredesin?
Bak bak burada. Ayağa kalk dedim sana. Kalk ayağa. Ayağa kalk.
Gel buraya.
Allah, şunu öldürmemiz lazım arkadaşlar. Öldürmemiz lazım. Yoksa bizi öldürecek bu. Şöyle kaç kaç, fakir bebek senin peşinde. <laughs> Arkadaşlar fakir bebeğin peşine takıldı.
Gel buraya fakir bebek. İşini bitireceğim seni, kaçma benden. Şimdi o zaman sen yoksan Gürol var.
Allah, bu sefer bana geliyor. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Pat pat pat. Şunu öldürelim bakalım onu şöyle pat. İşte bu. Arkadaşlar Pennywise ölüm. Pennywise ölüm. Korkunç palyaçolar ölüm. Pat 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 pat.
Gel buraya, öldüremezsin beni.
Oha, öldüm ya hala. Neyse o zaman bu sefer şimdi işini bitireceğim. Vur şuna, vur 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 vur. Hadi bakalım fakir bey. Vur şunu, öldürüyoruz şunu. Öldürüyoruz arkadaşlar. Pennywise ölüyor. Öl. Hadi öl be. Allah, ölmüyor hala. O zaman tarayalım şöyle bakalım.
Aa!
İşte bu. Sonunda öldü arkadaşlar.
Yes be.
Yok be, sonunda öldürebildik vallahi. Neyse. Az bir silah mermimiz kalmış arkadaşlar. Sıra geldi 3. yılbaşı ağacına. Bu bayağı zordu ama Pennywise çok zordu değil mi fakir bebek?
Vallahi. Aynen dediğin gibi de. Burada nerede sandık?
Nerede bilmiyorum ama nerede biliyor musun?
Hani?
Gel gel bak sana göstereyim mi?
Nerede?
Bak burada.
He. Oha.
Ya. Böyle açıyorum arkadaşlar. Oo! Şunlara bakın. Efsane şeyler çıktı. Al bakalım fakir bebek, tamamdır. Bu zırhlar senin olsun. Şu yeni gelen zırhları şöyle takalım bir arkadaşlar şöyle. Oha! Arkadaşlar 20 canım oldu ekstradan. Bak fakir bebek.
Bana bak. Beni dinle, beni dinle. Niye eskileri hep bana veriyorsun?
Hayır sen olmaz. Sen daha yaşın küçük. Bu sana zararlı olabilir. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ekstra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çok güzel ya.
Yani ekstra 10 tane daha fazla geldi. Toplam 20 canımız oldu. Vay canına, bu zırhlar var efsane. Baksana gökkuşağı zırhı. Neyse arkadaşlar bir tane daha bir şey çıktı. Bu neymiş bakalım şöyle. Ateş edelim bakalım şundan şöyle arkadaşlar. Hop. Oh! Lan ne oldu öyle?
O ne?
Aha.
Bana at bakayım.
Hadi bakalım, dur sen burada dur. Gel gel bakalım, burada test edelim bakalım şöyle.
O bir dakika. Kafasına bak, kafasına bak. Wither kafası var elinde.
Tam gel. Tam gel hadi. Elinde dur bakalım şöyle. Dur önde. Hop boom. Oo! Oha! Arkadaşlar fakir bebek kaçıyor.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
<laughs> Gel buraya, kaçma.
Ben gidiyorum.
Kaçma, gel buraya. Arkadaşlar pat pat. Şuna fakir bebek ateş edelim bakalım. İşte bu, vurduk. <laughs> Hadi bakalım. Vay canına, Wither'ın asası çıktı arkadaşlar. Şöyle bam. Neyse hadi gel bakalım fakir bebek. Biz şöyle tekrardan arkadaşlar sandıkları açmaya devam edelim şöyle.
Vuracağım seni.
Ama ilk önce çıkan yaratığı koymamız lazım bizim şöyle yere. Hop 1 2 3. Hayır olamaz, siren kafa geldi arkadaşlar.
Ben Siren Kafa, işinizi bitireceğim. <laughs>
Hayır olamaz arkadaşlar, siren kafa peşimde. Ama onu buradaki arkadaşlar asayla öldüreceğim. Şimdi hazır mısınız? Bam, işte bu.
Lanet olsun. O neydi öyle seni pislik? Ne yaptın sen? Hayır olamaz.
Arkadaşlar bu bayağı bir asaymış ya. Wither'ın asası şöyle patlatıyor her yeri. Boom. Sonra bir tane daha ateş edeceğim. Şöyle gel bakalım, gel bakalım şöyle. Boom. Bir tane daha geliyor, bir tane daha. Hadi bakalım. Geliyor geliyor geliyor. İşte bu.
Hayır olamaz seni pislik.
İşte bu arkadaşlar, efsane. Hadi bakalım şöyle siren kafayı yaktık, şöyle bakalım siren kafayı öldürürüz arkadaşlar. Hop şöyle, Allah buralarda yanıyor. Şöyle Among Us bıçağıyla da şöyle azıcık vuralım. Among Us bıçağıyla. Pat pat pat. Vur şunu hadi fakir bey, öldür artık şunu. Ah tak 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 tak. Öldürüyoruz arkadaşlar da bakalım, işte bu. Ah mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Şöyle uzay silahıyla şöyle vuralım bakalım bir uzay teknolojik silahıyla. Pat pat vurduk ve şimdi asayla vuralım şöyle bir kez daha. Şöyle işte bu. Şöyle işte bakalım bir kez daha geliyor, bir kez daha, bir kez daha. İşte bu. Ah ölmüyor hala ya bu. Hadi ölsene.
Hayır.
İşte bu. Siren kafayı da öldürdük arkadaşlar. Bu asa bir efsaneymiş ya. Şuna baksanıza. Uhu. İstediğim her yere bununla yok edebilirim vallahi. Hayır fakir bey, bunu sana veremem. Bunu sen kullanamazsın. Hayır olmaz. Sus dedim sana. Sus sus. O zaman son yılbaşı ağacımıza geldik. Onu da şöyle seçelim ve açalım şöyle. Aha kapısı açıldı ve bir tane mor hediye kutusu çıktı. Şöyle bakalım. Oo! Bu elmaslar da ne böyle? Lan onları bana ver. Çabuk onları bana ver dedim sana. Ver şunları bana. Ver ver. Oha kılıca bak. Ver bir göstereyim onları, tamam mı? Şöyle bakalım bir arkadaşlar şöyle kılıca. Oha! Efsane bir tane arkadaşlar. Kılıç çıktı, gökkuşağı kılıcı. Yok yok, onu da ver bana çünkü onun oku bende.
Tamam.
Ver onu bana sen. Tamamdır o zaman. Şöyle arkadaşlar şu yaya da şöyle bakalım bir. Oha! Yılbaşı yayı diyorum ya. Gökkuşağı yayı. Dur orada bakalım bir fakir bebek sana çekeceğim. Dur bakalım. Oo! Kaç tane gitti? Şöyle, oha!
İki kalp.
Efsane. Bir dakika, bunda değil. Şuna şöyle ateş etsek. Dur orada bakalım şöyle. Hop işte bu. <laughs> Oh! Patlatıyor. Gördün mü?
Evet.
Oha efsaneymiş arkadaşlar.
Kılıçla vur bakayım.
Bakın.
Kılıçla vur bakayım.
Ya. Gel bakalım kılıçla şöyle vuracağım. İşte bu. Kılıçla da bak. Oha patlıyorsun. Gördün mü? Ya da bakalım bir tane daha vuracağım. Gel gel bir tane daha vuracağım. Hop işte bu. Oha patlayan kılıç ve yay çıktı.
Başka ne çıktı?
O zaman şöyle arkadaşlar. Bir de 23 tane gökkuşağı elması çıktı arkadaşlar. Şöyle bir de şunu böyle seç bakalım koyalım bir. Oha korkunç dondurmacı Rod.
Ben korkunç dondurmacı Rod, gel buraya fakir bebek, öldüreceğim seni.
Allah korkunç dondurmacı Rod arkadaşlar. Fakir bebeğin peşinde. Ama korkunç dondurmacı Rod'u şimdi yok edeceğim. İşte bu. İşte bu. Onu yok ediyorum arkadaşlar. Gel bakalım buraya korkunç dondurmacı Rod.
Gel buraya fakir bebek, işini bitireceğim senin.
Allah arkadaşlar şu korkunç dondurmacı Rod'u öldürelim bakalım şöyle. İşte bu. İşte bu. Hayır olamaz. Çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor. Çok kötü vuruyor. Ama şöyle asayla şu ateş edelim. İşte bu. Sonra şöyle yayla da ateş edelim. İşte bu. Şöyle kılıçla da vuralım. İşte bu. Bir de şöyle asayla işte bu. Uhu! Combo yaptım arkadaşlar. Combo yaptım.
Şöyle işte bu. Vur bakalım fakir bebek şunu öldür hadi, öldür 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 öldür. Şöyle pa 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 pa. Şöyle pa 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 pa. Şöyle bir de yakalım arkadaşlar şöyle. İşte bu, yan bakalım.
Oo.
Uhu! Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bütün yılbaşı ağaçlarını açtık ve hiçbirini görmedik arkadaşlar ve birbirinden efsane hediyeler çıktı görmüş olduğunuz gibi. Neyse o zaman burada da videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Şu anda arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Bakın solda ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah en çok istediği şey gerçekleşir ve bütün dilekleri duaları inşallah kabul olur. Amin diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Solda ve sağda video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoyu tıklayanların inşallah istediği her şey olur. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım tıkla tıkla ekrana çıkan videoları tıkla dostum. Hadi bakalım ne bekliyorsun? Tıklasana hadi ya, tıkla. Görüşürüz. Kendine iyi bak bakalım. Bay bay.
Bay bay.